E, kıyafete, ayakkabıya kadar her türlü birçok ihtiyacı gönüllülük esasında biz burada ulaştırıyorduk. Bugüne kadar ulaştırıyorduk. Ve bugün kaymakam geldi, Pazarcık kaymakamı ve buraya kayyum atadığını söyledi. Yani on gündür hiçbir yerde olmayan kaymakam ve askerleri bugün buraya gelerek dediler ki siz artık dayanışma göstermeyeceksiniz. Bu şunu gösteriyor. Bu ülkede insanların en zor zamanında birbirine kavuşması yasak arkadaşlar. Bu ülkede serbest olan tek şey var. Ölmek. Bu ülkede çok kolay ölebilirsiniz. Özgürsünüz ölmekte. Hemen ölebilirsiniz. Bununla ilgili devlet size güvence veriyor. İmkan sağlıyor. Ama yaşayamazsınız. Yaşama konusu bu ülkede kayyum konusudur. Kayyumun kendisi bugün burada ölümün fetvasını vermiştir. Demiştir ki öldüremediklerimizi depremde burada açlıktan, soğuktan öldüreceğiz. Buna da kimse engel olamayacak diyor. Kaymakam bunu söylüyor. Bakın burada on gündür insanlar banyo yapmamış. İnsanlar yeme, bir lokma yemek e, yemiş. Ve soğuktan tir tir titremesine itiraz etmemiş. Ve demiş ki depremi yaşayanların yanında olacağız. on gündür burada bütün Türkiye'de gerçekleşen gönüllülük esasıyla planlı, planlı, disiplinli, örgütlü bir dayanışmayı devlet bugün yeter dedi. Ben buraya kayyum atıyorum dedi. Ne, ne, neden? Çünkü güzel olan her şey, iyi olan her şey bu devletin kayyum parantezindedir. Nerede iyi bir şey varsa devlet gelir, bu iktidar gelir, ben buraya kayyum atıyorum der. Bugün olduğu gibi. Bugün Pazarcık'ta maalesef Pazarcık'taki bütün köyden kö, köylülere şunu söylemek zorundayız. Maalesef bugünden sonra devlete teslimsiniz. Kusura bakmayın. Bizi bugün bugünden itibaren size yardım ulaştırmamızı hiçbir karşılık beklemeden, kimse burada bir kuruş, bir lokma ekmek bile almıyor. Bizim aramızdaki fark şu kaymakamla. Kaymakam maaş alıyor. Biz para veriyoruz. Ne için? Yaşam için. Halk için. Kaymakam maaş alıyor. Ne için? Halka karşı. Halkın dayanışmasına ortadan kaldırmak üzerine maaş alanlarla cebinden para ödeyenlerin yaşamı savunduğu bir ülke burası. Ama başaramayacaklar. Belki bugün buraya kayyum atarlar. Biz başka yere gider yine dayanışmayı örgütleriz. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu iktidar Çok yakın zamanda tarihin en dibine gidecek. Tarihin çöplüğüne de değil, tarihin en dibine gidecek. Ve hepsi özür dileyecek. Hepsi özür dileyecek. Ben şuradan emir almıştım diyecek. Ve en son saraya gelecek. Herkes saraydaki kişiyi suçlayacak. Çünkü herkes işlediği suçu biliyor ve şuna güveniyor. Ben nasıl olsa o suçu birine atarım diyor. Ama hiç kimse atamayacak. Hepsi de yargılanacak. Hepsi de bunun hesabını verecek. Herkes görecek.
Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür.
Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür.